Vallahi teşekkür edeyim dedim yüz yüze.
Sağ olun başkanım. Sizin emanetiniz bizim emanetimiz.
Çünkü e, yani kamu mülküne sahip çıkma e, duyarlılığı maalesef hani e, eskisi kadar bizim çocukluğumuzda çok böyle daha genel bir duyguydu.
Evet.
Ama şimdilerde böyle vatandaşlarımızın duyarlılığını e, ara ara görebiliyoruz.
Evet.
Vallahi biz biz görevimizi yaptık başkanım yani biz gerçekten de
Eskisi kadar sık göremiyoruz.
Sizi de seviyoruz başkanım.
orada gö-
Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun Gülten.
gördük, müdahale etmek zorunda kaldık. O sizin değil aynı zamanda yani biz sahip
Sizin seviyoruz yani sizin çalışmanızdan
Çok önemli.
çıkmak sahip çıkmak zorundayız yani.
memnunuz mahallece.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok temiz, ilaçlarımız atılıyor, temizliğimiz yapılıyor. Gerçekten
Muhtarımızdan da
Evet, sağ olun, teşekkür
memnunuz yani.
muhtarımızdan da gerçekten de çok memnunuz yani
ederim.
Muhtarımız da öyle.
yıllardır.
Mahallemizde duyarlı.
Siz ne zaman ihtiyaç duysanız biz e, emrinizdeyiz.
Sağ olun başkanım.
E, hani turunç masamızı da kullanıyorsunuzdur.
Evet, kullanıyoruz yani.
Fırsat şey olunca, ihtiyaç olunca.
Evet.
O da yetmezse direkt beni de, özel kalemi de arayabilirsiniz.
Kullan. Aldık telefonu. Sağ ol başkanım yani.
E, her zaman telefonun ucundayız. E, çok örnek oldunuz. Hani sosyal medyada da yayınlandı. İnsanlar da çok örnek aldı sizin bu davranışınızı. E, teşekkür ediyorum. Hani sadece mülke sahip çıktığınız, kamu mülküne sahip çıktığınız için değil, topluma çok iyi örnek olduğunuz için.
Sağ ol başkan.
Bu e, bunu da karşıdan kimler çekti bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Biz bayağı çekmiş ama.
Komşular. <laughs> Sağ olsun.
Komşular çekmiş.
Onlara da teşekkür etmek lazım. Onlara da selam söyleyin.
Teşekkür ederim.
Ee, onlar da hani bu güzel davranışı bütün Türkiye'ye duyurmuş oldular.
Vallahi.
Ee, değerli bir şey. Hürmetler, çok sağ olun.
Siz de sağ olun başkanım.
Ee, çeken komşumuzu da görürseniz çok selam söyleyin.
Baş üstüne, baş üstüne.
Var mı bizlik bir şey?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Olursa haberleşiriz. Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olun başkanım. İyi çalışmalar, sağ olun.
İyi günler. Sağ olun.
Nereye götürüyorsun birader?
Bari mi nereye götürüyorsun bizi?
Teyze.
O kafana çaldı.
Vatan hainleri.
Ha, öyle mi? Şöyle tutayım madem. İşte çöpçüler götürüyordu, ben de gördüm. E, belediyenin bize emanet. Emanet olduğu için emanete sahip çıkmak zorundayız. Mahallede oturuyorum. Bu da belediyenin emaneti. Sahip çıkmak zorundayız. Sahip çıktık. Götürüyorlardı, vermedik. Ben oturuyordum burada, arkada. Artık baktım ki yüklüyor. Ben de şey yaptım yani, müdahale ettim. Yok, kimse bir şey yapmadı. Baktım yapan yok, ben elinden aldım. Bıraktım dedim, bırakın bunu dedim. Mahallemizi sahip çıkmak zorundayız. Emanetine sahip çıkmak zorundayız. İnsanlık vazifesi yani. <laughs> Öyle ettik. Evet oldu. Sağ olun. Teşekkür ederim. Tamam.